Haşmetlu Emir Hazretleri, ben hem kardeşinim hem de vezirin. Ben gözlerini açmaya çalıştıkça sen yumuyorsun.
Gene ne var ki?
Daha ne olsun? Tıkılmışsın saraya, başını çıkarıp memlekette ne olup bitiyor baktığın yok ki.
Dışarıya niye çıkayım?
Hava almaya değil tabii. Memleketin hali duman, işleri umursadığın yok. Halk kaynayıp duruyor. İsyan ederlerse şaşma.
İsyan mı?
Halkla ilgilenmezsen başka ne beklersin? Sonunda olacağı o. Önce baş kaldırırlar, sonra harp, baştakinin başını keserler.
Benim başımı mı?
Tahtta sen olduğuna göre seninkini tabii. Bu işe bir çare bulmazsan vaziyet vahim.
Bir çare mi? Bir çare, bir çare! Yar bana bir çare!
Bilirsin abi, seni çok severim.
Çok!
Senin için kellemi bile feda etmekten çekinmem.
Kelleni ha?
Kellemi tabii.
Hem de benim için.
Tabii senin için.
Yani ne demek istiyorsun? Hadi hadi çekinme, çıkar baklı ağzından.
Ee, bir müddet için senin yerine ben tahta geçersem, bir vak'a zuhurunda senin başın yerine benim kellemi uçururlar.
Vah benim altın yürekli kardeşim, benim vefalı, benim fedakar Habibim. Acaba sen mi çok akıllısın, yoksa ben mi çok aptalım?
Estağfurullah!
Şuna açık açık eskiden beri abimin tahtında gözüm var desene. Sen benim için başını değil, saçının tekini feda edemezsin.
Demek sana karşı iyi niyetlerimin mükafatı hakaret görmek.
Hakaret değil, hakikat. Ama sil aklından yerime geçmi. Ben daha ölmedim, ölmeye de hiç niyetim yok. Ne ölmeye ne de senin gibilere tahtımı kaptırmaya, bunu iyi bile.
Seni Yemenli bir tacir diye tanıtır, saraya misafir...
Evet. Ben de vekil harcım, hizmetkarlarım ve hediyelerimle emir hazretlerinin huzuruna çıkarım.
Hediye dediğin bu küpler.
Evet, içlerinde yağ ve bal var. Çıkın! Nasıl? Güzel değil mi? He?
Güzel reis, anlaştık. Altınlar senin, taht benim.
<laughs> Bir taşla iki kuş vurmak istiyorum. Saraydaki ziyafete Ali Baba da davet edilsin.
Ali Baba mı?
Hmm.
Pekala.
Heh, şimdi bir de kuşağımı bağla bakayım. Yo yavaş kızsın ha.
Ver.
<laughs> Eşeği gösteren semeridir derler. Şu çılları sırtıma geçirince kendimi bir başka türlü görür oldum. Bir asillik geldi üstüme canım.
Oo, o başkalık sende canı azizim. Yoksa eşeğe altın semer vursan gene eşektir. O asalet senin kendinde. Ay aman ah!
Çok yakıştı.
Ya.
Sultanlara döndünüz, benim kıymetli efendiciğim.
Ne diyorsun? <laughs> Allah.
Benim kocacığım zaten oldum olası sultan ruhludur. Çuval giyse gene yakışır aslanıma.
Yo, o kadar uzun boylu değil hatun. Çuval giyersem uyuzu azmış sokak köpeğine dönerim. Ye kürküm ye davası bu.